Merhaba arkadaşlar. Sahiplendireceğim yavrulardan 5 tanesi bunlar. Yaklaşık 4 aylıklar. Ana sarıçinliosaka, baba Brezil Pakoy. 3 horoz, 2 tavuk var arkadaşlar. Kendilerini kurtarmışlardır. Kendini kurtarmış hayvanlardır. Bu ikisi tavuktur arkadaşlar. Anadan sarıçinliosaka, baba Brezil Pakoy. O sarı olan horozdur. Dediğim gibi 3 tane horoz, 2 tane tavuğumuz var burada. Damızlık isteyen ya da yarıştırmak isteyen herkese gider. Üst düzey sınıf hayvanlardır. Kalem, kaş, göz herhangi bir sıkıntıları yoktur. Pırıl pırıl artık bunlar kendini kurtardı. Kedi köpek de saldırmıyor. Alan insan bahçesine salacak, büyütecek. Evet, bu horoz çok güzel. İkisi de sarı olacak. Rengarenk, sırtları sarı. Sarıçinliosaka. Çok kaliteli bir hayvanlar olacaklar. Şekillerde 2.900'den aşağı olmaz arkadaşlar. 2.800, 2.900 olurlar bunlar. Anadan büyükler, babadan da öyle. Şu şekli görüyorsunuz. Daha 4 aylık olmak üzereler. Düşünen arkadaşlara, sahiplenmek isteyen arkadaşlara sahiplendirilir arkadaşlar. Horozun güzelliği bu. Dediğim gibi sırtı sarı, ballı, çok güzel kırmızı çalan bir rengi olacak. Burada 4 tanesi var. 2 horoz, 2 tavuk, bir tanesi de diğer tarafta. Bunlar artık kendilerini kurtarmış. Yıl sonuna yetişecek hayvanlar. Damızlık isteyene, yarıştırmak isteyene hayvanın sırtının sarısını görüyorsunuz. Rengini, şeklini görüyorsunuz. <clears throat> Küçüğü de aynı şekilde ballı. Ballıdan ziyade de biraz çapara doğru gidiyor. Açık güzel renkli olacak. Sırtları sarı. Tavuklar kırmızı ve kestane olacak. Biri kestane, biri kırmızı olacak. Ana sarıçinliosaka, baba Brezil Pakoy arkadaşlar. 5 tane, 3 horoz, 2 tavuk. Düşünen arkadaşlara sahiplendirilir. Yol ücreti bana ait. Bunlar kalite arkadaşlar. Laf diye konuşmuyorum. Hayvanlarda bakın 4 aylık sırtlarının şekillerine falan. Ana babadan da çok kalite. Hepsi denenmiş, onanmış. Çok büyük hayvanlar. Sistem, atkı, sağ sol basar. Hepsi var arkadaşlar bunlarda.
Bu işi yapanlara, emek verenlere gider arkadaşlar. Hiç kimseyi mahcup etmez, mağdur da etmezler. Hayvanlar ortada. Her şeyiyle kefilim. Yeter ki yetiştirmesini bilin. Yeter ki yaşıtıyla yarıştırın. Söylediğim gibi atkı var, sağ sol basar var, açık var. Hayvanlar İstanbul'da sayılı insanlardaki hayvanlardan kanattığına sahip. Zaten sarıçinliosaka olması farklı bir şey. Bir de buna pakoy katıldı arkadaşlar babadan. Brezil pakoy. O da çok kaliteli insanlardan, çok büyük damızlıkçılardan gelme. Düşünen arkadaşlara 3 horoz, 2 ferik sahiplendirilir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bereketli olsun.